Her şey feda sana Naciye. Dükkan da senin, Reşo da senin. Bir reklam yaparım sana, aklın şaşar. Her yeri donatırım resimlerinle. Karanfilli Naciye neymiş görsünler. Tuvalet, elbise, hiçbir şey düşünme. Milyon iste vereyim. Her şeyim emrinde. Bir de daire açarım sana. Al bunları, hazırlığını yap. Al kız, borç değil bunlar. Reşo'nun hediyesi. Canım kurban sana.
Boş ver, sana racon koyacak adam da anasından doğmamıştır.
Nereye?
Hülya Hanım'ı görecektim.
Ha. Buyurun içeride.
Şu işe bak ya.
Ne yapacaksın boynumuz kıldan ince, patronun zamazingosu.
Haklısın.
Ne arıyorsun burada?
Bunu sen mi soruyorsun Hülya?
Hülya değil, Naciye. Karanfilli Naciye. Acemi olan.
Bana numara yapma!
Ee, yetti be! Ne zannettin ulan? Hayatımı senin gibi meteliksiz, baba eline bakan aceminin yanında mı tüketecektim? Budala! Bir oyun da oynadık. Tadında bıraksana it! Benim gibi kadınlar kimsenin olmaz oğlum. Mesleğim bu benim. Kara gözlerine mi aşık olmuştum senin? Paralı zannettim, yanılmışım. Bana istediğim hayatı verir demiştim, toz çıktın. Bas git ulan! Bir daha da yanıma yaklaşma, ezdiririm seni.
Yalan söylüyorsun, yalan! Ama beceremiyorsun Hülya. Seni seviyorum. Sen de beni seviyorsun.
<laughs> Ben mi? <laughs>
Yalan söylüyorsun!
Ne zamandır rahatsız ediyordu it.
Emret icabına baksınlar.
Hayır. Önce kendini ne kadar sevdiğimi gözleriyle görsün. Bağlayın iti. Gel. Çıkın dışarı siz.
Peki abla.
Soyunsana sevgilim.
Affet baba. Sen haklıymışsın.
Bir an evvel bitirelim bu işi Kadir kardeş. Nikah, nişan bir arada. Şu on günde bitsin bütün muamele. Kızın gelinliği her şeye hazır. Anasıyla konuştum. Biz hazırız dedi.
Fakat farkında mısınız? Biraz yamuk yapıyor galiba son günlerde ha? Yamuk abi.
Tarık abi, aşağıda bir hanım var, seni görmek istiyor.
Başka zaman gelsin.
Çok ısrar etti, ağlıyor, ölüm kalım meselesi diyor.
Tabii ya, gelecek şimdi. Buyurun gel. Ve kaydı peşinde çekmişsin ha.
Her şeyi ondan nefret etmen için yaptı oğlum. Senden ayrı düştükten sonra hiç yaşamadı. Sabah akşam baygın yattı. Bu sabah yatakta buldum, kan içinde. Bileklerini kesmiş. Ölüyor oğlum. Son bir defa seni görmek istedi. Seni çok seviyordu oğlum.
Neyin var?
Yok bir şey.